Las Vegas, ışıklarla dolu hayallerin, göz alıcı kumarhanelerin ve sonsuz olasılıkların şehri. Ama size bunun altında, göz alıcı yüzeyinin altında öyle karanlık ve şok edici sırların yattığını söylesem, bu oyun alanına bakış açınızı sonsuza dek değiştirebilir mi? Mafya, John F. Kennedy'nin ortadan kaldırılması ve Frank Sinatra'yı bu şehre ne bağlıyor? Ve neden ünlü Strip'in hemen altında, görünmez bir şekilde yaşayan yüzlerce insan var? Işıltının ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmaya hazır mısınız? Mafya köklerinden var olmaması gereken bir şehrin altındaki ürkütücü hayata kadar. Hadi başlayalım. Bir Las Vegas Strip. Las Vegas Strip, ışıkların, lüks otellerin ve sürekli heyecanın bir gösterisi. Slot makinelerinin uğultusu ve coşkulu jackpot kutlamaları atmosferi belirlerken, kalabalıklar her biri kendi abartılı cazibesini sunan görkemli tatil köyleri arasında hareket ediyor. Limuzinler, sokak sanatçılarının ve göz alıcı reklam panolarının yanından süzülerek geçiyor, şehrin hayal dünyası atmosferini tamamlıyor. Vegas sadece bir şehir değil, bir kaçış, istediğiniz her yere açılan bir kapı. Venedik'te süzülmek ister misiniz? Venetia'nın gondolcuları boyalı gökyüzünün altında size serenat yapacak. Paris özlemi mi çekiyorsunuz? Çölün ortasında bir replikası yükselen Eyfel Kulesi sanki oraya aitmiş gibi. Antik Mısır hakkında meraklı mısınız? Luxor Piramidi gece gökyüzünü delen ikonik ışınlarıyla bir tat sunuyor. Elbette bu abartılı bir şey ama işte cazibesi burada. Las Vegas, şatafat, özgürlük ve olasılık hayalini satıyor. Gerçeklikten geçici bir kaçış. Ama Strip'ten adımınızı attığınızda Vegas'ın parlak yüzeyinin çatlakları görünmeye başlıyor. Yüksek bahisli bir suite'te her kadeh kaldırışın arkasında bu milyar dolarlık oyun alanının gölgelerinde bir yaşam var. Strip'in derinliklerinde, drenaj tünellerinde yüzlerce insan dar koşullarda hayatta kalıyor. Bu geçici barınaklar, şehrin lüks imajının keskin zıttı olanları barındırıyor. Las Vegas, yeniden doğuş ve kaçış üzerine kurulmuş ama parlayan hayalini sürdürmenin yükü çoğu zaman en az karşılayabilecek olanların omuzlarına biniyor. Yüksek yaşam maliyetleri, kumar bağımlılığı ve başarıya yönelik amansız bir arayış, birçok sakin için zorluk döngüleri yaratıyor. Yine de Vegas bizi büyülemeye devam ediyor. Çelişkileri ve anlatılmamış hikayeleri onun gizemini artırıyor. Kumarhaneler müşterileri üzerinde hangi psikolojik oyunları oynuyor? Kazanma üzerine kurulu bir yer neden bu kadar çok insanı her şeyini kaybetmiş gibi hissettiriyor? Bu göz alıcı yanılsamanın karanlık tarafına doğru yolculuğumuza devam edin. 2. Işıltı ve saye dayanıklılık. Las Vegas Strip'teki herhangi bir kumarhaneye girdiğinizde garip bir şey fark edeceksiniz. Bir şey eksik. O da ne? Saat yok. Bu bir gözden kaçırma değil. Zamanı kaybetmenizi sağlamak için hesaplanmış bir tasarım.
Kumarhaneler zamansız, etkileyici bir deneyim yaratmak için titizlikle inşa edilmiştir. Pencerelerin olmaması dış dünyanın kaybolmasını sağlar. Sabah mı, akşam mı, yoksa gece yarısı mı olduğu hakkında hiçbir ipucu bırakmaz. Parlak, yapay aydınlatma enerjinizi yüksek tutarken, slot makinelerinin sürekli uğultusu ve uzak masalardan gelen tezahüratlar, şanslar aleyhinizde olsa bile umudu canlı tutar. 2024 yılına ait Amerikan Oyun Derneği raporuna göre, bu taktikler her kumarbazın ortalama 8 saat kalmasına katkıda bulunuyor. Bu, diğer Amerika Birleşik Devletleri şehirlerindeki benzer cazibe merkezlerinde harcanan zamanın iki katı. Bu ekstra zaman, masalarda, slot makinelerinde ve barlarda daha fazla para harcamaya dönüşüyor. İşte beklenmedik bir dönüş. Kumar üzerine kurulu bir şehirde piyangolar yasak. Evet, 45 eyalette yasal olan o 1 dolarlık kazı kazan biletleri ve mega jackpot çekilişleri. Nevada'da yasak. Neden? Kumarhaneleri korumak için. Piyangoları yasaklayarak Nevada tüm kumar gelirinin doğrudan kumarhane kasalarına akmasını sağlıyor. Eyalet tarafından işletilen piyangolarla paylaşılmıyor. Bu şans tekelinin Las Vegas'ın iş modelinin temel taşlarından biri. Turistler rulet masasında binlerce dolar harcayabilirken eyalet onlara 2 dolarlık bir piyango bileti almalarını yasaklıyor. Bir yerel şöyle demiş: "Sizi Blackjack'te hayat tasarruflarınızı kaybetmeye izin veriyorlar ama Powerball'da şansınızı denemenize izin vermiyorlar. Her şey kontrolle ilgili." Bu taktikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Akıllıca iş stratejileri mi yoksa manipülatif tuzaklar mı? Yorumlarda bize bildirin, düşüncelerinizi duymak isteriz. Ve mafyanın rolü ne kadar önemli? Strip'in altındaki hayatta kalanların yaşamlarından şehrin gömmeye çalıştığı sırlarına kadar. Beklemede kalın, çünkü gelecek olan Sin City'ye bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. 3. Mafya kökenleri ve ünlü figürler. 20. yüzyılın başlarında Nevada'nın 1931'de kumarı yasallaştırma kararı, Las Vegas'ın fırsatçıların sığınağı haline gelmesinin temelini attı. Liberal politikalar ve gevşek uygulamalar, organize suçlar için mükemmel bir üreme ortamı yarattı. Vegas, hoşgörünün bir sığınağı haline geldi. O zaman mafya şehrin potansiyelini fark etti ve işte hikaye karanlık bir hal almaya başlıyor. Şehir, mafyanın arzuladığı her şeyi sundu. Milyonlar kazanmanın yasal bir yolu ve harcayacak parası olan büyüyen bir turist tabanı. Meyer Lansky ve Chicago Outfit gibi figürler parayı şatafatlı kumarhanelere yönlendirerek hem kar makineleri hem de yasadışı fonların aklanma yerleri haline geldi. Bu hikayede efsanevi isimlerden biri Benjamin Bugsy Siegel'dir. Karizması ve hırsı bir çöl mola yerini gelişen bir kumarhane merkezi haline getirdi.
Siegel, kumarbazlar, hayalperestler ve heyecan arayanlar için lüks bir vaha hayal etti. Bu Flamingo Oteli olacaktı. Onun vizyonu çığır açıcıydı ama ağır bir bedeli vardı. Flamingo'nun inşaatı bütçeyi aştı. Bildirildiğine göre 6 milyon doları, bugünün yaklaşık 80 milyon doları aştı ve mafya destekçilerini kızdırdı. 1947'de kumarhanenin sorunlu açılışından sadece birkaç ay sonra Siegel, kız arkadaşının Beverly Hills evinde ortadan kaldırıldı. Ölümü, mafyanın acımasız doğasının keskin bir hatırlatıcısıydı. Siegel'ın hayali onunla birlikte geçmedi. Flamingo, gelişmeye devam etti ve Vegas'ın kumarın göz alıcı başkenti haline gelmesinin yolunu açtı. Las Vegas'ı çevreleyen çöller sadece kum ve adaçayı uzantıları değil, aynı zamanda şehrin hikayeli geçmişi hakkında büyüleyici hikayeler ve kentsel efsaneler barındırıyor. Mafyanın bu geniş, ıssız araziyi düşmanlarını atmak için kullandığı söylentileri var. Resmi bir onay olmamasına rağmen Lake Mead ve diğer tenha bölgelerde zaman zaman yapılan keşifler merak uyandırmaya devam ediyor ve bu efsaneleri canlı tutuyor. Bu hikayeler, Vegas'a gizemini veren unsurlardan biridir. Gerçek hala orada gömülü olabilir mi? 20. yüzyılın ortalarında Amerika Birleşik Devletleri'nde ayrımcılığın hala yaygın olduğu bir dönemde Las Vegas'ta tarihi bir an yaşandı. 1955'te Moulin Rouge, şehirdeki ilk entegre kumarhane olarak tarihe geçti. Bu çığır açıcı kuruluş, tüm ırksal geçmişlerden eğlencecileri ve misafirleri kabul ederek, bölünmenin egemen olduğu bir dönemde kapsayıcılık için bir örnek oluşturdu. Zamanın daha geniş bağlamı sosyal zorluklarla doluydu. Ancak Moulin Rouge umut ve ilerlemenin sembolüydü. Siyah sanatçılar ve misafirlerin yeteneklerini özgürce paylaşabileceği ve ayrımcılığın kısıtlamaları olmadan canlı gece hayatının tadını çıkarabileceği bir alan sağladı. Sammy Davis Jr. ve Lena Horne gibi figürler burada performans sergiledi ve mekanın varlığı diğer kuruluşları ayrımcı uygulamalarını gözden geçirmeye zorladı. Mafya üyeleri sivil haklar şampiyonu olmasa da kar elde etme arzuları onları geleneksel işletmelerin yapamayacağı şekillerde ırksal engelleri yıkmaya yönlendirdi. 1970'ler mafyanın Vegas üzerindeki etkisi için bir dönüm noktası oldu. Federal ajanlar yeni teknolojilerle donanmış olarak mafya kontrolündeki kumarhanelerin sayım odalarına sızdılar. Gizli mikrofonlar, fısıldanan anlaşmalardan açık hırsızlıklara kadar her şeyi kaydetti.
FBI'nin çabaları, organize suç ailelerinin önemli düşüşlerine yol açtı. 1986'ya gelindiğinde Vegas'taki mafya etkisi büyük ölçüde ortadan kaldırılmış, kumarhanelerin kurumsal mülkiyetiyle değiştirilmişti. Ancak bazıları mafyanın gerçekten kaybolmadığını, sadece gölgelerde geri çekildiğini düşünüyor. Başka bir gizem daha var. Lake Mead'in çekilmesi, Vegas'ın karanlık geçmişi hakkında ne sırlar açığa çıkardı? Ve şehrin en büyük gizemlerinden birinin gerçeği açıkça görünür mü? Sebebi açıklamadan önce bana herhangi bir şekilde yardımcı olabilecekseniz sadece 10 saniye ayırıp bildirim zilini çalmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kanala çok yardımcı oluyor. Eğer yaparsanız bu gösteriyi sizin için daha iyi hale getirmek için elimden geleni yapacağım. Anlaştık mı? 4. Lake Mead gizemi ve komplo teorileri. Lake Mead, milyonlara su sağlayan önemli bir rezervuar, sadece bir turistik yer değil. Son yıllarda Las Vegas'ın daha karanlık geçmişinin istemeden bir zaman kapsülü haline geldi. Lake Mead'deki su seviyeleri tarihi düşük seviyelere ulaştığında, kapasitesinin sadece 25 yüzdesine düştüğünde, geri çekilen kıyı, çatlamış toprak ve unutulmuş bot rampalarının ötesinde daha fazlasını ortaya çıkardı. İnsan kalıntıları içeren birkaç varil bulundu ve bunların kökeni hakkında geniş çapta spekülasyonlar başladı. Yetkililer, bunların bazılarının 1970'ler ve 80'lere kadar uzandığını doğruladı. Organize suçların Las Vegas'ı domine ettiği bir dönemde. İsim vermek istemeyen eski bir kumarhane çalışanı, o zamanlar yanlış insanlarla karşılaşırsanız kaybolacağınızı herkes biliyordu. Kimse fazla soru sormazdı dedi. Hukuk uygulayıcıları araştırmalarına devam ederken bu açıklamalar bize Sin City'nin sırlarının her zaman gizli kalmadığını hatırlatıyor. Las Vegas hikayesinin bir parçası, organize suçla ilgili en kalıcı komplo teorilerinden birine dalmadan tamamlanamaz. John F. Kennedy'nin başkanlığıyla olan iddia edilen bağlantıları. Başkan olmadan önce, JFK'nin Chicago ve New York'taki mafya patronları tarafından desteklendiği, bu kişilerin onun yönetiminin çıkarlarını koruyacağına inandıkları söylendi. Frank Sinatra gibi, Sam Giancana gibi mafya mensuplarıyla bilinen figürlerin aracılar olarak hareket ettiği iddia ediliyor. Ama JFK'nin seçiminden sonra ilişki kötüleşti. Robert F. Kennedy, başsavcı olarak organize suçları agresif bir şekilde takip etti ve bu da mafya üyelerinin ihanet hissetmesine neden oldu. Bu, mafyanın JFK'nin ortadan kaldırılmasında bir rol oynadığı spekülasyonlarını körükledi. Kesin bir kanıt ortaya çıkmasa da, politika, suç ve Vegas arasındaki bağlantılar, şehrin gölgeli tarihinin cazip ipuçları olmaya devam ediyor.
Kuruyan Lake Mead ve JFK ile mafya etrafındaki karmaşık komplo teorileri, geçmişin bugünü nasıl rahatsız etmeye devam ettiğini hatırlatıyor. Lake Mead'in sularının altında ne olduğunu ya da Vegas'ın mafya tarihinin anlatılmamış bölümlerinde ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Teorilerinizi veya deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Organize suçun etkisi azaldıkça, kurumsal devler Las Vegas için yeni bir dönemi şekillendirmek için devreye girdi. Ama bu gerçekten temiz bir sayfa mıydı, yoksa sadece eski günahlar için yeni bir yüz mü? Sin City'nin dönüşümüne daha derin bir dalış için beklemede kalın. 5. Mafyadan şirketlere. Güç kayması. 1980'lerin sonlarına doğru Las Vegas önemli bir dönüşüm geçiriyordu. Şehrin kimliği ve mirası için bir dönüm noktasıydı. Neon ışıklarla dolu, dumanlı kumarhaneler ve mafya kontrolünün fısıldayan hikayeleriyle dolu geçmişiyle tanınan Vegas, eğlence ve konaklama için yeni bir döneme doğru yönelmeye başladı. Bu evrim, artan düzenleyici denetim, kurumsal çıkarların etkisi ve şehrin itibarını kötü şöhretinin ötesine genişletme arzusunun bir kombinasyonu tarafından yönlendirildi. MGM Resorts, Caesars Entertainment ve Wynn Resorts gibi önde gelen konaklama devleri, Las Vegas Strip'i yeniden şekillendirmede kilit oyuncular haline geldi. Bu şirketler, şehrin ikonik ama yaşlanan birçok kuruluşunu satın alarak modernleştirdi ve lüks, yenilik ve kitlesel çekiciliği vurgulayan göz alıcı mega tatil köyleriyle eski kumarhanelerin yerini aldı. 1989'da açılan The Mirage gibi tesisler, devrim niteliğinde bir lüks çağı başlattı. Keskin mimari, çekicilikler ve müşteri deneyimine büyük yatırımlar yaptı. 1990'ların ortalarına gelindiğinde Bellagio ve Mandalay Bay gibi yeni tatil köyleri bu eğilimi sürdürerek yüksek kaliteli konaklamalar, şık yemekler ve muhteşem eğlenceler sunarak daha geniş bir ziyaretçi yelpazesini çekti. Aileler ve uluslararası turistler dahil. 1990'larda aile dostu cazibe merkezlerinin tanıtılması, Vegas'ın kendisini nasıl pazarladığına dair kasıtlı bir değişimi işaret etti. Kirli kumarhane köşeleri ve neon ışıklı gizli barlar geçmişte kaldı. Onların yerinde muhteşem çeşmeler, dünya standartlarında eğlence ve titizlikle temalandırılmış tatil köyleri yükseldi. Vegas artık sadece yüksek bahisçilerin oyun alanı değil, aileler, iş seyahati yapanlar ve kongre katılımcıları için parlatılmış bir eğlence merkezi haline geldi. Bu kurumsal dönüşüme rağmen Las Vegas, organize suçla olan bağlantısının tamamen kaçamadı. Bir zamanlar şehrin dokusuna açıkça dokunan mafya etkisi, kurumsal kontrolün sıkılaştırılması ve endüstrinin temizlenmesiyle solmaya başladı.
Ancak mafyanın kalıntılarına dair fısıldamalar devam etti. Bazı yerel halk ve tarihçiler organize suçun sadece evrim geçirdiğini, şehrin yeni kurumsal manzarasına uyum sağladığını savunuyor. Bu teoriler, mafyanın kumarhaneler ve oteller üzerindeki etkisi azalırken, etkisinin daha az görünür alanlara, meşru işletmeler aracılığıyla para aklama veya özel yüksek bahisli poker odalarını kontrol etme gibi alanlara kaydığını öne sürüyor. Artık kapalı bir kumarhanede çalışan eski bir krupiye bu değişimi şöyle hatırlıyor. Şirketler devraldıktan sonra her şey farklı hissettiriyordu. Yüzeyde daha temizdi ama her şeyin ortadan kalktığını söyleyemem. Bu duygu, Vegas'ın karanlık köklerinin sağlam kaldığı spekülasyonunu besliyor. Ancak şehrin parlak yeni yüzeyinin altında gömülü. Las Vegas'ın küresel bir turizm ve eğlence merkezi haline gelmesi, yeniden doğuşun daha geniş bir hikayesini yansıtıyor. Kurumsal yatırımları, yasal uyumu ve daha çeşitli bir ziyaretçi kitlesini benimseyerek, şehir kendisini dünya çapında kongreler, konserler ve gece hayatı için birinci sınıf bir merkez olarak başarılı bir şekilde kurdu. Ancak modern Vegas ışıltısını ve cazibesini kutlarken, kurumsal yeniden doğuşu ile gölgeli geçmişi arasındaki gerilim, merak uyandıran bir kaynak olmaya devam ediyor. Bazıları şehrin kurumsal kontrolüne geçişinin gerçek bir ilerleme temsil ettiğini, ziyaretçiler ve sakinler için daha güvenli ve kapsayıcı bir ortam sağladığını savunuyor. Ancak diğerleri bu yeniden doğuşu yüzeysel bir değişim olarak görüyor ve bir zamanlar Las Vegas'ı yöneten güçlerin sadece daha pürüzsüz bir maske takmış olabileceğinden şüpheleniyor. Özellikle gayrimenkul veya düzenlenmemiş kumar gibi endüstrilerde organize suçla gizli bağlantılar hakkında spekülasyonlar, tarihçileri, gazetecileri ve komplo teorisyenlerini büyülemeye devam ediyor. Las Vegas'ın mafya yönetiminden kurumsal kontrolüne dönüşümü daha büyük bir yeniden doğuş hikayesini yansıtıyor. Ancak bu, şehrin karanlık geçmişini gerçekten atıp atmadığı yoksa sadece daha pürüzsüz bir maske mi takmış olduğu sorusunu gündeme getiriyor. Cevap belki de ikisinin ortasında bir yerdedir ve bizi kurumsal Vegas'ın gerçek bir iyileşme mi yoksa sadece aynı güçlerin yeniden markalanması mı olduğunu sorgulamaya bırakıyor. Sonuç olarak Las Vegas, çiftliklerin bulunduğu bir şehir olmaya devam ediyor. Işıltı ve sertliğin bir arada bulunduğu, yeniden doğuşun gizemli geçmişinin cazibesini silmediği bir yer. Ziyaretçiler ve yerel halk için bu gösteri ve merak karışımı şehri tanımlamaya devam ediyor ve Vegas'ın hem dönüşüm hem de zamansız bir büyüme ülkesi olarak kalmasını sağlıyor.
Las Vegas'ın yeraltı dünyası sadece mecazi değil. Strip'in altında, Sin City'nin en parlak ışıklarının gölgelerinde yüzlerce insanın yaşadığı geniş bir tünel ağı var. Bu gizli dünyada yaşam nasıldır? Dayanıklılık, tehlike ve hayatta kalma hikayelerini keşfetmek için beklemede kalın. Altın yeraltı tünelleri. Işıltısı ve cazibesiyle tanınan Las Vegas ama pek az kişi hareketli sokaklarının altında gizli bir dünyayı biliyor. Strip'in parlayan ışıklarının altında şehri ani sel baskınlarından korumak için tasarlanmış 600 mil uzunluğunda bir tünel ağı var. Bu karanlık, nemli koridorlar, yeraltı topluluğu olarak bilinen Mole People'a ev sahipliği yapıyor. Bu gizli dünya, yukarıdaki ihtişama keskin bir zıtlık sunuyor. Turistler lüks içinde sevinç yaşarken, tahmini 1500 kişi bu tünellerde yaşıyor ve insan yerleşimi için tasarlanmamış bir yerde geçici barınaklar oluşturuyor. Las Vegas, ani sel baskınlarına eğilimli bir vadide yer alıyor. Su hasarını önlemek için şehir, 1980'lerde kapsamlı bir sel kontrol sistemi inşa etti. Bu beton kanallar, yağmur sularını yerleşim alanlarından uzaklaştırmak için tasarlandı. Ancak yılın çoğu döneminde az yağmur yağdığı için tüneller uzun süre kuru kaldı ve sonunda şehrin en savunmasızları için bir sığınak haline geldi. Ama burada yaşam tehlikeli. Tüneller tamamen karanlık, enkazı dolu ve fırtınalar geldiğinde ani sel baskınlarına maruz kalıyor. Uzun süreli bir sakin olan Jay, durumu açıkça ifade ediyor. Burada gerçek bir avantaj yok. Her an su basabilir ve hırsızlık olabilir. Bu kişiler sadece istatistik değil, karmaşık hayatları ve zor seçimleri olan insanlar. Jay'in hikayesi. Jay, boşanma ve iş kaybı gibi kişisel krizlerin ardından evini kaybetti. 10 yıldan fazla bir süredir tünellerde yaşıyor ve çoğu insanın aklının ucundan bile geçmeyecek bir ortamda uyum sağlıyor. Bu iyi bir yaşam değil diyor Jay. Ama bu bir yaşam. Orange'ın hikayesi. Eski bir kamyon şoförü olan Orange, bu hayatı isteyerek seçti. Aslında bazı insanlar buraya gönüllü geliyor çünkü kendi şartlarında yaşama özgürlüğünü tercih ediyorlar diye açıklıyor. Onun için tüneller toplumsal beklentilerden kaçış sunuyor. Philip'in düşünceleri. Karanlıkta yıllar geçirdikten sonra Philip artık temel ihtiyaçların kıymetini biliyor. Hayat hakkında her şeyi öğretir diyor, yer altında hayatta kalmanın getirdiği dersleri düşünerek. John Johnson'ın ikilemi. John gündüzleri stripte çalışıyor ama geceleri yer altında uyuyor. Kumar bağı onu ev sahibi olamayacak kadar zor durumda bıraktı. Tünellerde yaşama kararını verirken en çok etkileyen şey kumar bağımlılığım diyor. Şehrin cazibesi ile onun maliyeti arasındaki ince çizgiyi gösteriyor. Bu hikayeler Las Vegas'ın altında yaşayan bireylerin yaşamlarına dair bir bakış sunuyor.
Bu toplulukların hem zorluklarını hem de dayanıklılığını vurguluyor ve canlı eğlence ve lüks ile tanınan bir şehirdeki yaşamın zıt bir perspektifini sunuyor. Bu keşif, izleyicileri bir şehirde var olan çeşitli deneyimler üzerine düşünmeye teşvik ediyor. Bu yeraltı dünyasının varlığı zor sorular ortaya çıkarıyor. Bir şehirde bu kadar keskin zıtlıklar nasıl bir arada var olabilir? Las Vegas'ın sokaklarının altında yaşayanlara yardım etme sorumluluğu nedir? Yeraltı topluluklarının karşılaştığı zorluklar ve ikilemler nelerdir? Ve Las Vegas'ın zenginliği ve cazibesi aynı şehirdeki evsizlikle nasıl bir tezat oluşturuyor? Bu ilginç sorulara daha yakından bakmak için bize katılın. 7. Korkunç gerçekler. Las Vegas'taki tünellerdeki yaşam benzersiz zorluklar sunuyor. Başlangıçta ani sel baskınlarını yönetmek için inşa edilen bu yağmur suyu tahliye kanalları uzun vadeli insan yerleşimi için tasarlanmadı. Bu alanlarda yaşayanlar önemli engellerle karşılaşıyor. Bu zorluklara rağmen böyle koşullarda bireylerin dayanıklılığı, kentsel ortamlarda konut ve destek ihtiyaçlarını ele almanın önemini vurguluyor. Yeraltı tünellerindeki sakinler genellikle önemli sağlık sorunları, temiz su ve uygun sanitasyon eksikliğiyle karşı karşıya kalıyor. Güvenlik de bir başka acil endişe. Birçok sakin, eşyalarının birkaç çantada saklandığı ve düşük ışık ortamında yaşadığı için hırsızlık riskiyle yaşıyor. Çevrelerindeki belirsizlik, dinlenirken güvende hissetmelerini de zorlaştırıyor. Birçok insan Las Vegas'ı ışıltılı kumarhaneleri ve canlı gece hayatıyla ilişkilendirirken, şehir aynı zamanda daha az bilinen bir tarafa sahip. Hareketli sokaklarının altında bazı bireylerin sığınak aradığı bir tünel ağı var. Burada zorlu koşullarda yaşıyorlar. Yukarıda evsiz topluluğu için yaşam da zorlayıcı olabilir. Son yıllarda özellikle turistlerin yoğun olduğu bölgelerde kamu alanlarını yönetmek için yerel düzenlemeler uygulanmaya başlandı. Bu yasalar, Strip ve Fremont Street gibi destinasyonların davetkar atmosferini korumayı amaçlıyor. Örneğin, belirli alanlarda uzun süre oturmak veya uzanmak cezaya neden olabilir ve tekerlekli arabaların veya büyük depolama eşyalarının kullanımına yönelik kısıtlamalar kalıcı bir konutu olmayanlar için ek zorluklar yaratabilir. Bu politikaların destekçileri, her yıl milyonlarca ziyaretçinin şehrin cazibesini korumada oynadığı rolü vurguluyor. Ancak diğerleri bu tür önlemlerin evsizliğin kök nedenlerini ele almak için daha geniş çözümlere olan ihtiyacı vurguladığını, topluluğun tüm üyelerinin destek ve kaynaklara erişiminin sağlanması gerektiğini savunuyor.
Zenginlik vaadi üzerine inşa edilmiş bir şehirde bu kadar çok insan nasıl tünellerde yaşayabiliyor? Vegas, servetlerin kazanıldığı, hayallerin gerçeğe dönüştüğü ve aşırılığın sınır tanımadığı bir yer olarak tanıtılıyor. Ancak tünel sakinleri için şehir, unutulmuş veya bir kenara itilmiş bir yer anlamına geliyor. Bu keskin zıtlık daha büyük bir ahlaki ikilemle yüzleşmemizi sağlıyor. Bu kadar fırsat ve aşırılıkla dolu bir şehir, en savunmasız sakinlerine nasıl davranıyor? Zaman bu soruların yanıtını verecektir. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinize eminim. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında aşağıda yorum yapın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.